otuz dokuzuncu soruda böyle bir şekil üzerinde D bir ve D iki doğruları C noktasında kesişiyor. A sıfıra sekiz, B on ikiye sıfır. Verilenlere göre bu taralı bölgenin O C B'nin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Yapalım. Önce bulacağımız yer C noktasının koordinatlarıdır arkadaşlar. C noktasının koordinatlarını bulunca zaten diğerleri taban çarpı yükseklik bölü iki olacak. Şimdi C noktasının koordinatlarını bulmak için burada çözüm yapmam lazım. Önce bunun denklemini yazayım. X bölü sekiz, e, pardon on iki artı Y bölü sekiz eşittir bir. Bu iki değerin ekokunu almam lazım. on iki ve e, sekizin ekoku galiba yirmi dört olması lazım. yirmi dört ile genişletirsem burayı, burası iki x artı üç y eşittir yirmi dört. Bunu da e, aynı şekilde buranın altına yazarsam y e, eksi iki x eşittir sıfır. Bu D bir doğrusu, bu da D iki doğrusu. D bir ve D iki arasında ortak çözüm yapacağım. Taraf tarafa topladığımda x'lerin gittiğini gördüm. dört y eşittir yirmi dört. dört y yirmi dört ise y ne olur? Ee, altıya bölmem, dörde bölmem lazım. yirmi dört bölü dörtten o da altı olur. Y'yi altı buldum. Yani bu noktanın ordinatı altı. altı bulduktan sonra yerine yazarak y eşittir iki x olduğunu biliyorum. Denklemden altı ise altı eşittir iki x ise x eşittir üç bulurum. C noktasının koordinatları üçe altıymış. Demek ki buraya yazalım. üçe altı. Şöyle indirelim. Şöyle şu noktada üç birim var. Şurası da altı birim uzunluğundaki bir yükseklik olmuş oluyor arkadaşlar. Şurası altı olduğu için şu uzunluklar eşittir. Buradaki çıkan dikdörtgende burada altı. altı. Tabanda on iki birim. Bu üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik yapabilirim. altı çarpı on iki bölü ikiden bunlar sadeleşsin altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı birim kare yapmış oluyor. otuz dokuzuncu soruda bitti. kırka geçelim.